Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google Doodles oynuyoruz. 3. bölümünü oynuyoruz ve tırmanmayı oynuyoruz. Anladık. Hadi ya. Abi 1 dakika 29 saniyemiz var ve şurası imkansız, anlıyor musunuz? Evet, burası bu yüzden imkansız. Şöyle. Kanka elimi buraya getirince basmıyorum ama ben oraya. Oyun beni sinirlendirme, video çekiyorum. Yok. Koşu değilmiş oyunun en gıcık kupası. Bu hareket edenleri çok seviyorum. Şöyle yüzde geliyor, tutuyorsun. Niye çıkamadım ben ya? Neyse, yaklaş yaklaş yaklaş. Harika. Şöyle. Şuna atla. Ya da vazgeçtim. Atlamayalım. Devam et. Görsel çok kötü oluyor biliyorum ama yapacak bir şey yok yani. Dön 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 dön. Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim, doğduğum yerde kaya çıkıyor ya Rabbim. Ya Rabbim. Ya Resulallah, her yerden kayalar geliyor ya. Nasıl dayanayım ben şimdi buna? Tutun. Harika. Az önce ben yapmam için çok uğraşacağım bir şeyi boşa mı sarf ettim? Al şu checkpoint'i. Tutun. Zıpla. Aynen böyle. Dön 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 de ortadan kar geliyor. Nereye dön? Nereye dön? 47'lerde bir saniyem kaldı. Tut. Şuraya atlayalım önce bir şu kaya gitsin. Allahu Ekber. Sinirlendirme beni oyun ya. Ne yapayım ben orada acaba oyun ya? Her yerden bir kaya geliyor ya.
Böyle mi yapacağım illa? Matrix. Matrix yaptırıyor bu oyun bana. Bak. Allah'tan gittim ya. Var ya, seni bitirirdim. Şuraya atla. Vazgeçtim. Ya oyun şunları neden böyle bir şey yaptın? Neden böyle engel ekledin? Allah'ım ya Rabbim. Tut. Bir de kayaya düştü. Delirtiyorum valla. Bir şey söylüyorum. Abartmıyorum. En zor kupa abi. Oynayacaksanız şunu bir halledin. Ondan sonra hangi kupaya gidiyorsanız gidin. Bir, engeller çok fazla. İki, çok yüksek ve uzun. Üç, eliniz mobilden oynuyorsa sürekli şu kenardaki küçük şeye değiyor. Harita işaretine değiyor ve ben istemiyorum. Bunun gibi mesela. Kayaya ben nasıl çarptım orada? Kayayla temasım bile yoktu ya. Oyun. Oyun. Süre bitti. Hem süre var hem bu kadar zor. Hem de kayalar düşüyor kafanıza. Bir daha. Vallahi yemin ediyorum zormuş. Biz az önce nereden döndük? Biz az önce oradan döndük mü? Abi milisantim kalmış gördüm. Luck. Tamam biraz daha. Luck. Abi bu kadar zor olamaz. Bir de bak video çekiyorsanız zaten inanılmaz imkansız. Çok sinirleniyorum. Çok sinirleniyorum. Çıkar mısın kanka? Ne kadar abandığımı bilmiyorsunuz siz şu an. Tut onu. Aferin. Aç. Atla. Tut onu. Aferin. Atlarsın ya. Helalsin. Seviyorum bu kediyi valla. Güzel karakter ya.
Karakter ya. Sevmediğim, en sevmediğim karaktersin. Zıpla. Zıpla, zıpla. Z P I L Z I P L. Ya birine mi tutunamam ya? Birine mi tutunamam ya? Bak bir de doğduğum yere kaya gönderiyor ya. Oyun bununla böyle bir adalet mi var senin anlayışın da? Olmuyor abi. 54 saniye mi kaldı? Ya yürü git ya. Bak. Her zaman çıkmam gereken yer oluyor ya. Yok ya. Abi Cuphead oynadınız mı siz? Cuphead'den daha gıcık. Net %100. Bak. Abi şurayı kırmış. Kaya. Allah'tan yakındayken tutma eklemişler. Tutanmasak acaba ne olacak? Kanka zamanla hadi. Tuttum. Yukarı çıktım. Yap şöyle bir. Kaç o kayadan. Aferin. Yok, bu oyun oraya taktı. Oraya sürekli kaya gönderiyor. Tamam. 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 Arda arda iki kaya. Tamam. Benim işim şurayla. Arda arda iki kaya severiz. Severiz. Oraya geç. Emeyeceğiz herhalde oyun. Oyun çok çılgın bir oyunsun ya. Diğerini tutmanı bekliyordum. Olsun, daha iyi oldu. Hadi lütfen. Lütfen. Hadi. Allah'ım tut.
Yay! Bitti. Allah'ım sana şükür bitti. Sen mi kartopu fırlatıyordun lan? Var ya. Kediyim bak, affetmem. Büyüğümsün diye bir atları parçalarım seni. Kalbime iniyordu. Bitti, aldık. Sırada ne var? Bu ne abi? Aşağıda kalıyor. Kupaya benziyor sanırım. Bu oyunu bitirmek için herkes, oyundaki çoğu kişiye yardım etmemiz gerekiyor. 10 dakika oldu. Şu evi şöyle şöyle gidiliyor. Evet. Bitki toplama yarışı mı? Yaban domuzlarıyla yarışırsak sıkıntı. Çok iyi mantar toplarlar biliyorum. Abi 4 dakikada yenemeyiz büyük ihtimal. Belki yeneriz, tek atarız. Siz benim işime yarıyor. Helal lan bak. Kapa çıkmadı lan bir tek. Yazıklar olsun. Bu kasaba tamamen terk edilmiş. Neden? Tengu geldikten sonra o kadar kuvvetli rüzgarlar çıktı ki herkes Tonoki şehrine kaçtı. Tengu mu? Tengu yarı insan yarı kuş. Çok güçlü ve gizemli olan bu yaratıklar masa tenisine bayılır. Ben masa tenisine ne dedim? Masa tenisi dedim değil mi? Ay. Yarı kuş yarı insan bu mu lan? Bu yarı robot. 30'da 0 mı? 30 mu yaptım? Evet. Zormuş bayağı. İyi oynuyorum ben de bak. İlkteki yenilgiden sonra bayağı iyiyiz de 3 top ne ya? Koy ikisine de. Üçüne de koyduk. Allah'tan geniş hacimli vuruyoruz diyorum da. Adam 2 oldu ya.
Abi bu kadar topu ben nasıl kurtarıyorum lan? 12 yaptık. 2 dakikamız kaldı. Hayır ya, videonun bitmesine 2 dakika kaldı. Siz bakmayın. Bakacağım derseniz de. Bakmayın, ben hesapladım. Bitireceğim çünkü videoyu. Abi iyi ki o topu bırakmışsın oraya. Koy. Nitro'yu bekliyorum ben. Nitro'yu açınca her şey açılıyor da bu ne? Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Üstteki toplara gidemiyor. Ne oldu? Az önce adam kasar ki böyle. O top gitmeden Nitro'yu iyi ki atmışım. Adam 5 top birden falan gönderiyor. Dayanamam. Abi kediyim tamam da bu kadar da topa hakim olma be kardeşim be. Bu ne? Ama oturttuk oturttuk. Nitro'yu bir açsam şu anda adamı yüzlerce kez yenerim de. Hadi. Ne oldu? Abi 31-0 yendik. Gül öyle anca gülersin. Verdi. Kupayı şöyle veriyor. Neden hepsi böyle ellerini kısıp yengeç gibi veriyorlar? Şöyle bak. Şöyle. Böyle yapıyorlar. Abi oyunda aldığım en kolay kupa falan olabilirdi. İlk başta korkuttu ama kolay oldu. Neyse o zaman bu ana menüye dönüp, ay ana menü diyorum. Ana yere dönüp videoyu bitirme zamanı. Abi bir şey diyorum da tek iki şey kaldı ya. Sanırım final. Ama üzülmeyin. Bu temada daha bir sürü oyunumuz var. Yüzme, okçuluk, tırmanma. Biz buranın içinden geçiyoruz. Neyse. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ne zaman izliyorsanız iyi geceler, iyi günaydınlar, iyi akşamlar, iyi sabahlar. Neyse, bay bay.